Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle XRP hakkında konuşacağız. Genel piyasalarda çok hareketli günler yaşıyoruz. Bunlarla birlikte XRP'de bunların arasına dahil olmayı güzel bir şekilde başardı. Detayları konuşacağız fakat videoyu geçmeden önce sizlere kısa bir duyuruda bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz Gate.io borsasında startup etkinlikleri devam ediyor arkadaşlar. Hemen hemen her gün veya 2 günde 3 günde bir buraya yeni startup projeleri ekleniyor. Buradaki startup projelerine ücretsiz bir şekilde katılım sağlamak istiyorsanız açıklamadaki linkten Gate.io borsasına kayıt olabilir ve burada yer alan startup projelerine ücretsiz katılım sağlayabilirsiniz. Katılmak için bunlara spotta 10 dolarlık işlem yapmanız veya VIP seviyenizi yükseltmeniz yeterli arkadaşlar. Burada yer alanlardan mesela MAR3 AI'yı bugün inceleyelim. Bugün itibariyle abonelik işlemleri, yani talep oluşturma işlemleri de diyebiliriz, başlamış durumda. Görebileceğiniz üzere 14 saat 9 dakikalık bir süresi kalmış. Bununla birlikte alım satıma da başlaması için 18 saatlik bir süre kalmış durumda. Tabi burada sayfada detaylı bilgileri de paylaşmışlar. İşte kurucusu, projenin ne yönde işlemler yapacağı görüyorsunuz. Daha detaylı bir şekilde token yatırım planları da vesaire de var. Bunlara da yine ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa açıklamadaki linke bırakırım. Şimdi videomuza devam edelim. XRP'deki durumları konuşuyorduk. XRP'de bugün itibariyle fiyatta %5.90'lık yükseliş görüyoruz. Tabi Bitcoin ETF'lerinin onaylanmasının da burada büyük bir etkisi oldu diyebiliriz. Ayrıyeten şunu da belirtmek istiyorum. Bitcoin evet ETF başvuruları ile birlikte yükseliş yaşadı ama altcoin'ler burada çok daha fazla etkilendi. Çünkü zaten halihazırda Bitcoin ETF onay aşamasında diye piyasa fiyatlamıştı diyebiliriz. Belli bir seviyenin üzerine bir türlü çıkamadı. Sonrasında ne oldu? Ethereum için iddialar ortaya atıldı. Ethereum'da bu tip iddiaların atılması da yine altcoin'leri heyecanlandırdı. Gün içerisinde tabii özellikle de borsada işlem görmeye başladıktan sonra Bitcoin'in fiyatında güzel yükselişler gördük. 49.000 dolara varan neredeyse bir yükseliş gördük. Sonrasında sert bir düşüş geldi. Ortalama 3.000 dolarlık bir düşüş gördük. Fakat bu düşüş altcoin'leri çok aşırı şekilde etkiledi diyemeyiz. Görebileceğiniz üzere 61,5 centlerden hatta 62 cent seviyelerinden XRP 59,5 cent seviyelerine düştü. Sonrasında da yeniden toparlamış durumda. Yani altcoin'ler şu anda biraz daha güçlü duruyor diyebiliriz. Ethereum'un dominansı biraz daha arttı. Bitcoin dominansının biraz daha düşmüş olduğunu görüyoruz. Dediğimiz gibi %5.99'luk XRP'de artış var. Bitcoin fiyatında da %0.29'luk bir artış görüyoruz. 26'lık bir artış görüyoruz. Hacme baktığımızda ise hacimde %45.76'lık XRP'de artış var ve 2 milyar 873 milyon dolar seviyelerinde şu anda XRP'nin hacmi ki geçtiğimiz günlerde buna yakın seviyeleri bile çok nadir gördük diyebiliriz. Bu nedenle hem piyasaya yüklü miktarda para girdi, hem altcoin'lere hem Bitcoin'e gerçekten şu anda piyasada yüklü miktarda para bulunuyor diyebiliriz ki şöyle 140 milyar dolara yakın bir paranın şu anda piyasada döndüğünü de belirtmekte fayda var. Hacim 140 milyar dolar civarına yaklaşmış durumda. Yine market cap'te 1.76 trilyon seviyesine yükselmiş ve %3.21'lik burada yükseliş görüyoruz. Şimdi XRP ile ilgili haberlerimize geçecek olursak Bitcoin sistemi.com'un haberi. Bitcoin ETF onayının ardından sırada Ripple ETF'si mi var? Olası onay tarihi ne zaman? Bloomberg analisti açıkladı denmiş. SEC'in Spot Bitcoin ETF onayı sonrasında şimdi gözler Ethereum Spot ETF'lerine çevrildi. Ancak piyasada Ethereum dışında XRP ETF'lerinin de gelebileceği iddiaları konuşulurken Bloomberg ETF analisti James Seyffart XRP ETF'leri konusunda değerlendirmede bulundu. Thinking Crypto isimli YouTube kanalına konuşan James Seyffart, birkaç önemli faktör göz önüne alındığında 2024 sonundan önce ABD'de bir spot XRP ETF'si başlatmanın son derece ihtimal dışı olduğunu söyledi. Bu düşüncesinin ilk nedeni olarak Ripple ile SEC arasında devam eden davayı gösterdi ve bu dava XRP'nin durumuyla ilgili belirsizliği hala tetiklemeye devam ediyor. Ve dava sonuçlanmadıkça spot bir XRP ETF'sinden söz edebileceğimizi düşünmüyorum dedi. Bunun hakkında dün de yorumlarda bulunmuştuk. Bu davanın çözülmesi, en azından minimum hasarla çözülmesi ilerleyen süreçte SEC ile Ripple arasındaki ilişkinin de çok fazla zedelenmemesi anlamına gelebilir ve bu sayede aslında Ripple ve SEC arasında biraz daha ne diyelim ETF konuları konuşulabilir diye düşünüyorum. Devam edecek olursak dava dışında bir neden de XRP'nin durumunun Bitcoin ve Ethereum'dan farklı olmasıdır. Zira Amerika'da zaten spot ETF'lerinin onaylanmasının önünü açan vadeli Bitcoin ve Ethereum ETF'leri bulunuyor. Ancak XRP için durum böyle değil. CME'de hali hazırda düzenlenmiş vadeli işlem sözleşmelerimiz var ve ayrıca vadeli işlem ETF'lerimiz de var. Ripple için bunların hiçbirine sahip değiliz. Bu yüzden 2024'te XRP için spot bir ETF olacağını düşünmüyorum, ihtimal dahi vermiyorum demiş Bloomberg analisti. Ancak XRP davası tamamen sonuçlanırsa ve ABD'de kripto paralar için düzenleyici ortamın iyileşmesi durumunda ABD'de spot bir XRP ETF'sinin olabileceğini ve XRP ETF'inin potansiyel onayının ise 2025 yılında konuşulabilir olabileceğini olacağını düşündüğünü söylemiş. Tabii burada bahsedilen konuyu dün de açıklamıştık. Ripple ve SEC arasında olan dava burada en önemli etkenlerden bir tanesi, engellerden bir tanesi. Bu engelin aşılabilmesi için artık Ripple ve SEC arasındaki davanın çözülmesi bekleniyor ki bu da ortalama olarak 2024 yılı içerisinde gerçekleşecek gibi gözüküyor. Tabii çok ekstra bir olay olmazsa, çok ters hareketler olmazsa. Şimdi bu durumda da hani gidip sen davalı olduğun kurumdan bir ETF onayı açıkçası bekleyemezsin diye düşünüyorum. Bu davanın önce bir sonuçlanması lazım. Davanın sonuçlanmasından sonra XRP ne yönde ilerleyecek? Projeler devam edecek mi? İşte ne yönde karar çıkacak? SEC şimdi gidip menkul kıymet olarak sayarsa ters tepki de gösterebilir. Bu nedenle önce bunun bir onaylanması, bir Davanın çözümlenmesi gerekiyor ki XRP için de bunu konuşabilelim. Büyük bir ihtimal mi? Açıkçası ben ETF onayı gelebilme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum ama burada bahsedilen konu tabii yine aynı yere geliyor. Önce bir Ripple ve SEC arasındaki davanın çözülmesi gerekiyor. Sonrasında ETF hakkında konuşabiliriz. ETF için neden benim beklentim yüksek? Çünkü XRP'nin teknolojisi buna çok müsait. Pek çok yatırımcıyı kendisine çekebilir. Bunlar bankalar aracılığıyla olabilir. Deniz aşırı ödemeleri için veya işte ülkelerin dijital paraları için XRP tercihi vesaire olabilir. Ama bunların da yine daha geniş çapta olması için Ripple ve SEC davasının çözülmesi gerekiyor bir şekilde. Bir diğer haberimize geçecek olursak CryptoNews.com'un haberi arkadaşlar. Analistten Solana, Ripple ve Cardano fiyat tahminleri işte kritik seviyeler denmiş. Kripto para birimi Solana analistlere göre yükselişe geçme belirtileri sergiliyor. Özellikle 110 dolarlık direnç seviyesini aşması durumunda Solana'nın 163 dolarlık cesur bir hedefe doğru önemli bir yükseliş yaşayabileceği öngörülüyor. Öte yandan Cardano ise geçmişteki 2018-20 dönemine benzer bir fiyat hareketi modeli izliyor. Bu benzerlik adanın Nisan ayına kadar mevcut fiyat seviyelerinden konsolidasyon yaşayabileceğine ve bunun ardından potansiyel bir boğa koşusuna geçiş yapabileceğine işaret ediyor. Solana yükselişe devam edebilir denmiş. Dinamik kripto para piyasasında tecrübeli bir analist olan Ali Martinez, Ethereum'un rakipleri Solana, Cardano ve XRP'nin fiyat trendleri konusunda görüşlerini paylaştı. Analizde özellikle Solana'nın değerinde önemli bir artış ihtimaline vurgu yaptı. Saatlik grafikleri detaylı bir şekilde inceleyen Martinez, Solana'nın işlem hareketlerinde yükseliş eğilimi saptadı. Sol için dönüm noktası 110 dolarlık direnç seviyesini aşması olabilir. Bu başarıldığında ciddi bir değer artışına kapı aralanabilir. Şu an 99.54 dolardan işlem gören Solana bu boğa trendi devam ederse yaklaşık 2 yıl önce ulaştığı zirve olan 163 dolarlık hedefi gözüne kestirebilir. Cardano için ise 2018-2020 trendi söylenmiş. Martinez'e göre 18-20 trendiyle benzerlikler taşıyan mevcut fiyat hareketleri sergiliyor. Bu tarihsel benzerlik adanın Nisan ayına kadar mevcut fiyat seviyesinde konsolidasyon süreci yaşayabileceğini ve böylece olası bir boğa koşusu için zemin hazırlayabileceğini işaret ediyor. Analistin tahminlerine göre Cardano'nun potansiyel yüksek seviyesi 2025 yılına kadar yaklaşık 8 doları bulabilir. Bu da şu anki 0,516 dolarlık değerine kıyasla büyük bir artış olacak denmiş. Martinez piyasa değeri açısından 6. sırada yer alan XRP'nin 2022 ortalarından bu yana yükselen bir paralel kanalda işlem gördüğünü belirtti. Kanalın diagonal desteğinde yer alan XRP yakın zamanda gerçekleşebilecek ralliler için umut verici bir konumda. Analist XRP'nin bu kanalın orta veya üst sınırlarına yönelebileceğini öngörüyor. Bu seviyeler sırasıyla 0.80 dolar ve 1.10 dolar iken şu anki fiyatı 0.57 dolar denmiş.
Genel çapta şu anda haberler bu şekilde arkadaşlar. Az önce bahsettiğimiz gibi aslında genel kanı evet XRP ETF'si gündeme gelebilir. Ama bunların gündeme gelebilmesi için Ripple ve SEC arasındaki davanın artık çözülmesi gerekiyor ki bu dava çözülürse zaten XRP pek çok konuda rahatlayacaktır. Gerek hukuki açıdan gerekse kendisini daha fazla yatırımcıya açabilmesi açısından önemli bir gelişme olacaktır diye düşünüyorum. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.